yirmi beş yaşındayım. on yıl önce eşimle severek istediğim gibi evlendim. Ailemde rızası vardı. Eşimin ailesinde rızası vardı. Evlendik işte. E, hamile kaldığımı öğrendim. Doğum için de hastaneye gittiğimde şikayet edildik. Hastane tarafından. Bu sürede mahkeme, işte mahkemelerimiz başladı. on yıl boyunca mahkemedeydik sürekli. Biz beraat kararı beklerken bir anda ceza kararı geldi bize. Yani bu dosyayı hiç mi açmadılar, hiç mi bakmadılar? Ben hiçbir şikayette bulunmadım. Allah razı olsun, yani çok iyi, çok şey, çocuklarına iyi bakan, ailesine sahip çıkan bir eşim var. Ay, bizim gibi erken evlilik mağdurlarına, bize bir an önce bu yasayı çıkarsınlar. Çocuklar mağdur oluyor, biz mağdur oluyoruz. Çocuklarım her gün bekliyor. Sürekli soruyorlar ne zaman gelecek diye. Özlüyoruz diyor. Ya maddi olarak da manevi olarak da çok şey yaşadık. Benim bir yerden gelirim yok. Kendi evimde idare etmeye çalışıyorum çocuklarımla. Eşim <laughs> oradan çocuklarını özlüyor sürekli. Çocuklar bu taraftan sürekli istiyorlar babasını. Ya çocukların baba sevgisi görmeden büyüyor üç aydır. sekiz yıl dört ay ceza verdiler. Ya bu yasayı bir an önce çıkarın. Çocuklarımız mağdur oluyor. Biz mağdur oluyoruz. O kadar suç işleyenler var. Yani dışarıda kalırken bizim eş, benim eşim evine, ailesine sahip çıkan biri, yani içeri atmaları doğru değil. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Bir an önce çıkarsınlar bu yasayı. Resmi nikahlı eşim. Evlendik biz. Öyle.
Çok özledim babamı. Bir kere gittim. Babamı istiyorum. Tayyip dede. Lütfen babamızı gönder.
Ben babamı istiyorum. Kaç gündür babamı bekliyorum. Babam ama gelmiyor. Tayyip dede babamı gönder. Ben babamı çok özledim.
Oğlumu evlendirdik. Çok mutlulardı birbirlerini, çok seviyorlardı. Bir, <clears throat> birbirlerine çok sahip oluyorlardı ailelerimiz birbirimize. İşte böyle işte şeyin içinde işte aldılar gittiler. Üç ayın içinde. On yıl mahkeme kararıydı. Hiçbir şey olmadı. Faydası olmadı şey Ahvat'ın. Faydası hiç olmadı. Biz sizlerden yardım istiyoruz. Erdoğan, Tayyip Erdoğan'dan yardım bekliyor sizlerden. Çok çoluğum çocuğum çok mahkum kalıyor. Ellere babaları geldikçe bunlar ağlıyor. Bizim babamız nerede diye. Bilmiyorum, çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Suçsuz yere yatıyor. Sahip olmasa çoluğuna çocuğuna. Hani biz de hani cezasını çeksin derik. Ama çok bağlılar birbirlerine. Çoluğu çocuğu mutluydu. Hepimiz mutluyduk. İşte üç ayın içinde aldılar gittiler. Getireceğiz dediler. Bir imza atıp gelecek dediler. Bir imzanın için bekleyen akşama kadar yolunu bekledim dışarılarda ağlaya ağlaya. Gelmedi, cezaevine attık dediler. Ne olur yardım edin. Hepinizden de, hepinizden de bekliyorum. He, şöyle hepinizden bekliyorum. Allah razı olsun sizlerden. Suçsuzları çıkartsınlar. Çok mahkum var böyleler. Ne olur yardım edin. Allah rızası olsun. Yardım olsun Allah. Dualar ediyor. Allah'ım sen kabul et diyen bir günden bir gün. Suçu, suçu olmasa aman suçu olsa yatsın cezasını çeksin derik. Ama suçu yok oğlumun. Birbirlerine evleri var, barkları güzel. Aha yanımızda kalıyorlar. Aha kaynının orada kalıyorlar. Şu da eltisi çağırıyor, gelin burada kalın diye. Orada orada kalıyorlar. Buraya, buraya geliyor, burada kalıyor. Bizim oraya gidiyor, orada kalıyor. Çoluk çocuk perişan oluyorlar. Allah, kurban olduğum Allah yardım etsin. Şu çoluğun çocuğun yüzüne baksın.